Önceki hayatınızda kimdiniz? Feodal düzende birey. Reenkarnasyona inananlar olduğu gibi inanmayanlar da var. Ancak reenkarnasyona ilişkin en büyük mizahi eleştiri, herkesin önceki yaşamında ya kral ya kraliçe, ya prens ya da prenses olduğu, kimsenin köle, köylü ya da benzeri sıradan birisi olmadığı yönündedir. Nüfus açısından Orta Çağ'da aristokratların yani lordların köylülere oranı dikkate alındığında bu eleştiri gayet yerindedir. Bu nedenle feodal düzende bireyin durumunu anlayabilmek için o dönemde dünyaya gelmiş olsaydınız nasıl bir hayat yaşayacağınızı hayal edecek olursak en makulü köyde yaşayan bir ailenin çok sayıdaki çocuğundan birisi olduğunuzu varsaymaktır. Diyelim ki Orta Çağ'da bir köyde 10 çocuklu bir ailenin 10. çocuğu olarak doğdunuz. Nasıl bir hayatınız olurdu? Gözünüzü açtığınız aile geçimlik, lordun payı da dahil olmak üzere kendisine yaklaşık bir yıl yetecek kadar diyelim, götürüp bir yerde satmak için değil, tarımsal ve hayvansal üretim yapıyor. Aileniz yüzyıllardır, en azından birkaç yüzyıldır orada yaşıyor. Yetişen meyveler, sebzeler tamamen yöreye özgü. Muzu görmeyi bırakın, dünyada öyle bir meyvenin varlığından bile haberdar değilsiniz. Amerika keşfedilmeden önce Amerika dışında yaşıyorsanız, domates ve patatesten de haberiniz yok. Ama bunun köylü olmanızla ilgisi yok. Örneğin Fransa Kralı 4. Charles ya da Osmanlı İmparatoru Fatih Sultan Mehmet patates kızartmasına ketçap döküp afiyetle yeme imkanına sahip olamadılar. Hatta patates ve domates diye yiyeceklerin olduğundan bile habersizdiler. Yani yemek seçenekleriniz bulunduğunuz yörenin iklimi ve coğrafyası neye izin veriyorsa onunla sınırlı. Hayvansal gıdalarda da benzer durum var. Peynir çeşitleri sınırlı. Dedeleriniz ve onların dedeleri zaman içerisinde neyi icat edebilmişse sadece o tür peynir var. Kanuni Sultan Süleyman şifalı yiyecek olarak Balkanlarda dağıtmaya başlayıncaya kadar Avrupa'da yoğurt bilinmiyordu. Yani şimdi bir markete girdiğinizde karşılaştığınız yiyecek çeşitliliği tarihte hemen hemen hiç kimseye, hatta krallara, imparatorlara bile nasip olmuş değil. Evet, gündelik hayat yaşamak için çalışmak, çalışmak için yaşamak üzerine kurulu. Aç kalmamak için üretmeniz lazım. Üretmek için de çalışmanız. Aslında sizin varlık nedeniniz de çalışmayı ve üretimi kolaylaştırmak. Bir tarlanın işlenmesi, bir bahçenin bakımı, ahırdaki hayvanların pisliklerinin temizlenmesi ve bakımlarının yapılması gibi işler ne kadar çok kişi olursa o kadar kolay olur.
Tarımsal üretim genellikle mevsimsel iken hayvan bakımının rutini günlüktür. İşte Orta Çağ'daki varsayımsal anneniz ve babanız sizin dünyaya gelmenizi diğer sebeplerin yanı sıra bu işler için sağlayacağınız fayda için de istediler. Bu nedenle gözünüzü açtığınız andan itibaren yapmanız gerekenler belli. Tahmin edebileceğiniz gibi birden çok insanın birlikte bir iş yapması bir hiyerarşi oluşturulmasını gerektirir. Ailenizin o yıl tarlaya ektiği ürünlerden birinin buğday olduğunu varsayalım. O buğday ekilecek, sulanacak, hasat edilecek yani toplanacak, toplandıktan sonra saklanmak üzere uygun hale sokulacak, un yapılacak ve daha bir sürü iş. Ayrıca günlük hayvan bakımı, süt sağımı, kaşağısı vesaire. Bu işleri yapacak bir aile ve o ailenin en küçük çocuğu olarak siz. Zihninizde şekillenmiştir sanırım. Gücünüzün yettiği işlerden başlamak üzere yavaş yavaş üretime dahil olacaksınız. Büyüdükçe gücünüz ve dolayısıyla yapabileceğiniz işler arttıkça yükünüz de artacak. Peki ailenin meşguliyeti olan tarımsal ve hayvansal üretimin durması ya da aksaması durumunda ne olur? Cevap belli: açlık ve ölüm. Unutmayın, insan ve hayvan gücüne dayanan zor bir hayat yaşıyorsunuz. Anlatmak kolay ama fiilen üretmek zor. O yıl kuraklık yaşanırsa ya da kış çok sert geçerse veya hayvanlara bir hastalık bulaşır da çok sayıda hayvanınız telef olursa yiyecek stokları çabucak tükenebilir ve kolaylıkla açlıkla karşı karşıya kalabilirsiniz. O nedenle atalarınız neyi nasıl yapmışsa sizin de bu döngüyü hiç bozmadan aynı şekilde devam ettirmeniz gerekiyor. Böyle bir yapı içerisinde size birey demek doğru mu? En soyut akademik seviyede bu sorunun net bir cevabı var: hayır. Zira böyle bir ortamda yetişen insanlar geçimlik tarımsal ve hayvansal üretimin gerektirdiği yoğun hiyerarşik yapı içerisinde kendilerini aynı toplumun diğer bireylerinden bütünüyle ayıracak nesnel bir farklılığa sahip değiller. Hayatınız ailenizin hayatına bağlı. Ailenizin hayatı da üretimin sürmesine. Üretimin sürmesi ise herkesin üretim için kendisine düşeni yerine getirmesine. Başka bir deyişle hiyerarşik yapıdaki yerinizi bilmenize ve o yerin gerektirdiği her şeyi eksiksiz yerine getirmenize. Sosyolojinin büyük isimlerinden, hatta kimi görüşlerde kurucusu olarak kabul edilen Emil Durkheim bunu mekanik yardımlaşma olarak isimlendirir. Buğday mı ekilecek? Hep beraber gidilir, aile reisi komutu verir ve herkes aynı şekilde buğdayı eker. Buğday sulanacak, sulama işini herkes aynı şekilde yapar. Buğday hasat edilecekse herkes aynı şekilde hasadı gerçekleştirir. Burada cinsiyete göre bazı işler farklılaşabilir.
Örneğin erkekler tarlada çalışırken kadınlar evde yemek hazırlayıp tarlaya götürürler. Ancak bu fark ailenizdeki işlerin görülmesinde herkesi farklılaştıracak kadar büyük değildir. Zaten tarla ve hayvancılık işleri yoğun emeğe dayandığı için kadın ve erkekler arasında keskin bir ayrıma da gidilmez. Tarlada hasat varsa evde yemek hazırlamak için asgari sayıda kadın görevlendirilir. Kalanlar tarlada erkeklere yardım edecektir. Hollandalı ressam Peter Bruegel'in 1565 yılında yaptığı Hasat Zamanı isimli ahşap üzerine yağlı boya tablosu bu anlatılanları çok güzel betimler. Böyle bir dünyada yaşıyorsanız yediğiniz içtiğiniz olduğu kadar duygu ve düşünceleriniz de aile bireylerinizle çok benzeşir. Zira genetiğiniz, yaşadığınız çevre, hayat tecrübeniz, yeme rejiminiz, gördükleriniz, duyduklarınız, yaşadıklarınız, ahlaki kalıplarınız, dini inançlarınız, kısacası insanlar arasında fark yaratacak unsurların hiçbirinde farklılık yoktur. Hepsi aynıdır. Siz bir birey değilsiniz. Bir karınca kendi sürüsü için neyse, siz de aileniz, köyünüz, kabileniz için osunuzdur. Topluluk üyesi. Kılık kıyafetiniz bile bir birey olmadığınızı, bir topluluk üyesi olduğunuzu gösterir. Zira tek tiptir. Kıyafetlerdeki farklılık bile sizin iç dünyanıza, şahsi zevkinize, kişiliğinize göre değil, üyesi olduğunuz toplum için işlevinize ve hiyerarşideki yerinize göre şekillenir. Örneğin kıyafetiniz özellikle kadınlar için bekar, nişanlı, evli ya da dul olmanıza göre değişebilir. Folklor ekiplerinin tek tip kıyafetleri geçmişteki bu durumun günümüze yansımasıdır. Ekrandaki resim İtalya'nın Sardunya adasındaki folklor ekibinin kıyafetini göstermektedir. Devamı bir sonraki bölümde.